Hadi gidelim.
Nereye Gülsüm Hanım?
Hiç kimsenin aklına gelmeyecek bir yer biliyorum. Yusuf'un telefonu var sizde değil mi?
Var efendim.
Güzel.
Baba, babacığım, babacığım, baba, ah,
Hadi gidelim.
baba.
Dayanın Kemal Bey, dayanın. Hem sizin gibi koskoca bir başkomisere minicik, minicik bir kurşun ne yapar ki?
Evet, oksijen maskesi hazır mı? Hemen ver.
Ne oluyor?
Ver. Uzat şurayı.
Ne oluyor?
Çabuk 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 çabuk.
Ne oluyor ya?
Sakin ol Memoli, sakin ol.
Serumu taktın mı?
Daha hızlı sürün şunu! Daha hızlı sürün!
Memoli, Memoli sakin ol.
Durumu nasıl?
Dayan şef!
Tak çabuk çabuk çabuk.
Şu ana kadar Memoli, duygularım çok karışık.
O zaman çabuk şoku hazırla.
Ama artık ne hissedeceğimi, neye üzüleceğimi biliyorum.
Şok hazır mı?
Artık biliyorum Memoli, artık biliyorum.
Hemen ver. Hadi. Başlıyoruz.
Şef! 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 Şef!
Şef! Nereye gidiyorsun şef?
Bilmiyorum. Ama birazdan öğreneceğim.
Biz çok iyi biliyoruz şef nereye gittiğini. Gönlünü ferah tut. Ama oradaki melekleri de fazla kıskandırma.
Beni yolcu etmeye geldiniz demek.
Hayır şef. Sana gitme demeye geldik.
Gitme demeye mi?
Daha yapacak çok işimiz var şef. Daha peşinden koşup kıçına tekmeyi basmamız gereken çok pislik var. Hani onlar pes edene kadar biz pes etmeyecektik şef. Hani onlar vazgeçmeden biz vazgeçmeyecektik. Hani ölmeyecektik şef.
Memoli?
Bana da söz vermiştin şef. Nikahımda şahitlik yapacaktın. Hani olur ya bir gün benimle evlenecek kadar bahtsız bir kız bulursam, onun gönlünü çelebilirsem, onu istemeye beraber gidecektik şef. Hani ben evlenmeden ölmeyecektin şef?
Başkomiserim, o gün nehirde çamaşır yıkarken bana söz vermiştiniz. Hani bana balık tutmayı öğretecektiniz. Hani bir gün oğlum olursa ona sizin gibi mert olmayı öğretecektiniz. Hani beni gözüm kuru, alnım açık, yüzüm güleç görmeden ölmeyecektiniz.
Kemal Bey, bana söz vermiştiniz.
Begül Hanım.
Hani bir akşam hep beraber sabaha kadar oturup benim bütün filmlerimi izleyecektik. Unuttunuz mu?
Tutman gereken bu kadar çok söz varken, yarım kalmış bu kadar çok işimiz varken, bizi burada böyle bırakıp gidemezsin şef. Görmüyor musun? Gidemezsin şef. Hadi şef.
Hadi.
Kemal Bey!
Hadi başkomiserim, hadi dayan, gitme, gitme.
Şef, şef.
Başkomiserim, dayan başkomiserim, dayan.
Dayanın Kemal Bey!
Hadi şef.
Şef, şef.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.